Aynen.
Sen konuşma bir dakika.
Bak cevap hakkı doğdu, konuş.
Mustafa ile konuşuyorum. Sus bir dakika.
Tamam hadi.
Sıkıntı yok, o benim kardeşim.
Sen konuşma, Mustafa ile konuşuyorum.
Bunlar benim kardeşim.
Tamam, o da benim kardeşim hadi.
Sen benim görüntümü, saçma sapan bir görüntüm. Ben 6-7 yıldır sosyal medyadayım ve ben şarkı... Bir tane saçma görüntümü çıkar bana. Geleceğim, özür
Konu sen değilsin
Sen
dileyeceğim senden.
bak.
değilsin ya.
Allah hayır anlayamadım.
Onur itibardan bahsedemezsin.
Ben sana kötü bir şey. Yani neyse, Allah'a emanet ol.
Ben 2,5 yıldır bak.
Annenin ellerinden öperim.
Ben 2,5 yıldır buradayım. Bir kişi daha beni el ele görmemiştir. Sen neyin itibarından bahsediyorsun?
Yok biz sana söylemiyoruz ki bak.
Ya, bak. Bak sen hala niye kendi üstüne alıyorsun?
Hayır. Sen beni tanımıyorsun.
Taha Özer itibarsız bir insan.
Sen benim ne kadar delikanlı bir kadın olduğumu bilmiyorsun. Sen ben burada
Ya bak
Tamam helal olsun,
Taha ile yayın yaptım.
helal olsun.
kimseyle kavgası.
Arda abi baş tacısın Arda abi.
Onunla yayın yaptım. Bununla yayın yaptım diye sen beni eleştiremezsin. Sen eğer benim yanlış bir şeyimi gördüysen, gözlerinle gördüysen o zaman sen kalkıp bana bir yorum
Yok bak tamam.
Taha senin
yapabilirsin.
Arda abim.
yayına çıkıp bize sallarsa yanlıştır bu.
Arda abim sağ olasın.
Kardeşim bak şimdi arkadakine söylüyorum.
Ya şimdi
Sağ taraftakine. Şimdi, bir dakika anneciğim bir durur musun lütfen ya? Bir dakika bak şimdi bak, ağzımı bozacağım şimdi.
ya annenin ellerinden öperiz.
Gerek yok ya, neyse.
Yayını bence sonlandıralım bir dakika.
Yayını sonlandırırım. Teyzeciğim Allah'a emanet olun.
Ama şu an yaptığın çok ayıp Mustafa. Çok ayıp.
Gözlerinizden öpüyorum.
Sen benim onuruma asla.
Biz sana söylemiyoruz.
Teyzeciğim Allah'a emanet olun.
Ama şu an yaptığın çok ayıp Mustafa. Çok ayıp.
Gözlerinizden öpüyorum.
Sen benim onuruma asla.
Biz sana söylemiyoruz.
Ya el alemin artı 18 video çeken adamını yayına alıyorsun, konuşturuyorsun, konuşturuyorsun. Ben burada konuşurken ya işte laf söyleme üstüne alınıyor bak.
Üstüne alınıyor.
O bana laf söylerken ya tam vasıfsız bir insan bak.
Ona söylemedim.
Bu Taha Özer protez kafa. Protez kafanın teki.
Milletin karısıyla kızıyla video çekiyor, paylaşıyor, bir yerlere geliyor. Bize diyor ki siz anca beni Bodrum'da, yani bak siz anca beni Bodrum'da
Allah razı olsun. Teşekkürler.
2-3 milyar verip diyor ki 2-3 milyar verip biz onu kulüpte görebilirmişiz.
Öyle mi diyor?
Lan sana bedava olsa ben seni görmem lan. Yüzüne tükürmem bile. Kur'an çarpsın benim tükürüğüm senden daha değerli.
Boşa gider.
Bak herkesin tükürüğü senden çok daha değerli Taha Özer.
Boşa gider.
Bak yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Sen zerre adam değilsin. Zerre haysiyetli bir insan değilsin. Şuradan artı. Şuradan artı. Şuradan artı takip edelim. Arda abi hoş geldin. Arda abi ne yapıyorsun?
Merhaba, hoş geldin.
Müsaitsen gel. Arda abi sevdiğimiz bir abimizdir. Yani ya arkadaşlar milletin karısına kızına namusuna göz diken bir insandan bahsediyoruz.
Burası Türkiye yani. Burada o tür şeyler yapamazsın.
Burası Türkiye kardeş, böyle şeyler yapamazsın yani. Kusura bakma ama yayınlarda arkana kız alıp yayın açmaya benzemez bu işler.
Adam gibi yayınını yap.
Adam olacaksın, adam gibi yapacaksın yayınını.
Zenginim diye geçiniyor, hafta dileniyor.
Zengin oluyor. Yok bende para var. Milletin yayını alıyor parasıyla.
Bak madem zenginsin, madem 3 katlı villadasın, niye her gün yarış yapıyorsun? Niye her gün dileniyorsun? Dilenci arkadaşlar, bu adamın vasfı dilenmek. Ya dilenmek ya da milletin karısını kızını arkasına almak. Başka hiçbir vasfı yok.
Yok.
Budur yani. Neyse gerdi beni ya şuradan artı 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 artı. Adam olacak. Adam değil kendisi. Hani ben adam olmayan, ben onu yayına bile almam. Ya bak yayına almaya değmez. Yemin ederim değmez. Boş bir insan çünkü boş. Sinir etti beni ya. Neyse ne yapalım? Zuhal
Teşekkürler.
Zuhal teşekkür ederiz.
teşekkür ederim. O Cankaya hoş geldin reis. Yavuz abim sağ